Hoş geldiniz.
Welcome.
Ee, her geçen maç biraz daha üzerine koyduğunu söyleyebilir miyiz Fenerbahçe'nin?
Uh, Fenerbahçe is increasing, progressing his football. Uh, do you agree with that?
Yes. The first, the first thirty minutes, um, I think we, we played the high level game with good movements, with um, good pressure, intelligent pressure. But um, when I received the, the goals, okay, we lose a little bit our organization. And um, the last uh, fifteen minutes in the first half, we lose a little bit our behaviors.
İlk e, otuz dakika <clears throat> iyi bir oyun ortaya koyduk. Akılcı baskılar, e, akıllı bir oyun, yüksek tempo, gerçekten üst seviye bir futbol ortaya koyduk. Ancak e, yediğimiz golden sonra e, organizasyonumuzu biraz yitirdik. Son ilk yarının son on beş dakikası e, pek iyi bir oyun olmadı bizim adımıza.
Okay, this is a lesson for us because I want, when we receive goals, I want uh, the team keep, keep the, the, the confidence to play, keep the, the organization. In the second half, we, we start again um, with high pressure. We try to, to score, and we score two goals, and I think uh, it was a good test for us.
Tabii e, bu bizim için de bir iyi bir ders oldu. E, bundan ders çıkarmamız gerekiyor. Tabii go- gol de yiyeceğiz ama gol yedikten sonra konsantrasyonu ve oyun düzenini, oyun bütünlüğünü kaybetmememiz gerekiyor. Bunu bugün e, sahada gördük. Özgüvenimizi yitirmememiz gerekiyor. Oynadığımız oyunu sürdürmemiz gerekiyor. İkinci yarı ise e, yine iyi başladı. Yüksek baskıyla başladık. Goller atıp maçı çevirmemiz gerekiyordu ve istediğimiz golleri bulduk ve maçı kazandık. Kendi adımıza çok mutluyuz.
Evet, Cuma günü kura çekimi var. Rakip belli olacak. Ee, kura önemli mi? Kura şansı önemli mi? Yoksa e, rakiplerin hepsini aynı mı görüyor Pereira?
On Friday there will be draw for the Champions League for the third qualification round.
Mm.
So do you believe to the luck in the draw, or uh, do you think that any team? Uh,
Well, I'm sure that uh, it will be a, a strong team because the group is, is strong. But um, in the, we will prepare this match step by step. Uh, now we are a little bit tired because we train a lot. Uh, it's normal uh, that um, we are not um, in uh, in um, in the physical condition to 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 press like I want, to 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 play with uh, with speed like I want. But uh, I'm very happy with the team. Uh, we try to do what we training, and, and for me, this is uh, the most important.
Tabii ki e, bir kura olacak Cuma günü dediğiniz gibi ama tabii bizim eşleşme ihtimali olan bütün takımlar kuvvetli. Dolayısıyla yani hangisi çıkarsa çıksın çok güçlü bir rakiple karşılaşacağımız kesin. Tabii oraya biz adım adım hazırlanacağız. E, o maça Yavaş yavaş hazırlanıp en iyi şekilde o maça, o maçlara çıkacağız, o iki maça. Ee, tabii ki şu an için e, ağır bir antrenman temposundan geçtiğimiz için e, maçlarımızda e, istenen seviyeyi, istenen baskıları, istenen hızı yakalayamıyoruz. Tabii ki bu çok normal, çok doğal. Bu yaptığımız antrenmanla eşdeğer. E, benim esasında istediğim de bu. Yavaş yavaş takım gelişecek ve benim istediğim noktaya gelecek. Buna inanıyorum. Ben takımdan çok memnunum. Gayretlerinden, futbolcularımın ortaya koyduğu özveriden e, fazlasıyla memnunum. <clears throat> Dediğim gibi biz bu şekilde adım adım hazırlanıp Şampiyonlar Ligi maçlarından istediğimizi elde edeceğiz.
Son sorum Van Persie e, bu takıma neler katacak? Fernandao, Sow gibi isimler de var. Hücum zenginliği söz konusu olacak Fenerbahçe'de.
So we have a lot of alternatives in front.
Also can bring quality. Uh, he has a lot of quality. Okay, uh, with um, our kind of game, I think uh, he can he can give us uh, good things.
Tabii çok önemli oyuncu, çok büyük bir oyuncu, çok ciddi e, kalitesi olan bir futbolcu. Bizim oynadığımız oyuna kalite getirecektir. Ekstra bir oyuncu olduğu için de her zaman ondan yararlanacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Good luck.
Teşekkürler. Thank you.
Tekrar söz